beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa seksen iki. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beş. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa seksen iki Cevapları Anka Yayınevi. Peygamberimizin siyavı ailesini örnek almak hangi davranışlarda bulunmayı gerektirir? Verilen örnekten de yararlanarak aşağıdaki şemada boş bırakılan bölümlere yazınız. Cevap: Yüce Allah C C emir ve yasaklarına uymak. Öksüzlere yardım etmek. Yardıma muhtaç olanlara yardım etmek. Hayvanları sevmek. İlime önem vermek. Ailesini sevmek. Allah yolunda mücadele etmek. beşinci Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa seksen iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.